Soru cevap part 2'ye hoş geldiniz. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz yüzünü gösterir misin? Emin değilim. Belki gösterebilirim, belki göstermem. İkinci sorumuz kaç yaşındasın demiş. Bunu cevaplayamayacağım. Çünkü başta söylemiştim. Videoyu seyrederek bakabilirsiniz. Nerede yaşıyorsun? Bunun da cevabını veremeyeceğim. Dördüncü sorumuz en sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek yaprak sarması, bir de mantı. Beşinci sorumuz en sevdiğin renk. En sevdiğim renk kırmızı. Altıncı sorumuza devam edelim. En sevdiğin şarkı demiş. En sevdiğim şarkı bir sürü var. Ama İngilizce dersek en sevdiğim şarkı Mask Off. En sevdiğin ders demiş. En sevdiğim ders iki tane var aslında. Matematik ve sosyal ama en çok matematik. Yedinci sorumuzu gene cevaplayamayacağım çünkü aynı soruyu sormuş. Hepsi açıklanmadı ama şu an bildiğim bir tane var. O da din sınavı. Din sınavından 100 aldım. Neden kanal açtın demiş. Neden kanal açtım bilmiyorum. Hoşuma gidiyor videolar yapıp benim yani takipçilerim olması hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor.
Fire.
Devamlı diyorum. İnşallah takipçilerim olur. Gelecek diye. Yok. Bilmiyorum ki. Soru cevap part 2'nin sonuna geldik. Görüşürüz.